I love you. Nereye nereye? Nereye lan?
Uygun bir yere.
Uygun bir yere. Ay amına koyayım. Sen de iyi bol. Yine Önder bok yedi. Ha. Başka? Niye hızlı gidiyor? Ya bir düzgün yapsan ya ya. Ne yazacağız buna? Ne yazacağız yayınlarken?
Yayında. Nereden şöyle? Ben şimdi spikerlik yapabilirsin yani.
Tomas da çeken be. Tomas gülümse. Peynir de. Kızılcasöğüt'ün çamurlu yollarının yapımını yapan Sayın Yusuf Bey, Kütahya bilmem ne köyünün bilmem neresinden gelen çatlak burada.
Kendini enayi yerine koyan Tomas Bey de taş döşemekte <laughs> ısrarlı. Ve beni boş ver.
Enayi diyen
Önder Bey.
Ayağına taş düşürdüğü için
Kameraman Mustafa.
kameramanlığı tercih eden ben. Gerçekten iyi bir duygu. Evet. İşte 200 metrekare yere bir günde döşeyen Yusuf Bey tek başına döşeyerek rekora imza attı. Nasıl? 34 dakikamız kaldı.
Güzel.
Evet, köyümüz yeşillikler içinde. Evet, gerçekten güzel bir köy. Ama Musti kafanı çıkar oradan be. Tamam. Seni gören korkacak, Allah kahretsin.
Kızılcasöğüt'ü dünyaya da tanıtacağız. Öyle.
Evet. Bugün akşam yapamayız bunu, biz de yarın yapamalı. Tamam mı?
Amca.
Evet.
Paşanın internete giden mi? Yayınlayan.
Tamam.
Salak, ben olmadıktan sonra nasıl yayınlayacağım bunu? Ya işte tosla beyinli asker. Kızılcasöğüt yollarının taş yapımında emeğe geçen arkadaşlar. Bu, o ve bendeniz. Yalçın'a varken yapamıyorduk bunu ya.
Hı?
<laughs>
Olmuyor mu ya?
Neyse öyle. Arkada bir internete gidiyor. İçine bak.
Kediyi de çeken burada. Yeter mi? Kuşları da çektik.
Allah. Kuş oluyor.
Ha?
İşte.
Marabalar ne zaman görülmüş? Parlament işliği. Biz ne biçim arabayız bilmiyorum ben.
Tabii işsiz ya. Ne demek?
Tam yap. Ben çıkın lan.
Buldum. Söylüyorum. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy.
Evvel bağban idim dostun bağında. Evvel bağban idim dostun bağında. Kalan vurdu ayvalardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy.